كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Kıymetli kardeşlerimiz, gündemden bahsedeceğiz biraz. Maalesef ama maalesef e, Sezen Aksu'nun başlatmış olduğu bir günah akımı maalesef bütün memleketi gavurlaştırmaya yetti. Evet, bakıyorsun Hazreti Adem ile Hazreti Havva'ya cahil diyen sözde bir sanatçı, sözde türkücü, şarkıcı neyse peşine takılanlar, Allah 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 ya Rabbi, peşine takılanlar Mustafa Sandal'mış, bilmem neymiş, sanatçılarmış, türkücülermiş, İmamoğlu'ymuş, Babacan'mış. Nerede ne kadar İslam düşmanı varsa İslam düşmanı hepsi Sezen Aksu'nun peşine. Nereye? Cehenneme V I P bilet. Evet. Kimse kusura bakmasın. Sen Allah Celle Celaluhu'nun Kur'an'da sabitlediği ayetle sabittir ya. Allah Adem'e her şeyi öğretti ya. Ayet kardeşim bak, ayet. Ayet konuşuyorum. Allah Celle Celaluhu Adem'e her şeyi öğretti. Her şeyi bilen cahil olur mu? Olmaz. Peki sen haşa ve kella Allah Celle Celaluhu her şeyi bilen dedik şey cahiller sen olsun. Allah'ı isyan etmiş olursun. Allah'ın ayetini inkar etmiş olursun. Al sana cevap. Sizde bunu alacak ilmi kafa yok da biz ilmi konuşalım yine yani. Bakıyorsun Twitter'dan saldırılar bitmiyor. Allah Allah Allah. C H P'si, H D P'si, din düşmanları, İmamoğlu çıkmış bir taraftan açıklama yapıyor. Sana ne ya? Sana ne ya? Öbür taraftan Ali Babacan. Bak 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 bak. Ali Babacan'a bak bak. Dinden imandan da çıktı, haberi yok. Ya bir insan oy toplayacağım diye bu kadar alçalır mı be kardeşim ya? Bu kadar rezillik olur mu? <laughs> Vallahi billahi ben anlamıyorum ya. Nasıl Müslümansınız siz ya? Ya insan anasına babasına cahil der mi ya? Ben söylüyorum kardeşim. Madem fikir özgürlüğü, hepinizin anası babası cahil diyorum ben ya. Hadi bakalım. Hadi. Ananıza babanıza cahil diyorum ben. Hadi bakalım. Fikir özgürlüğü yok mu kardeşim? Hadi bakalım. Hazreti Adem, Hazreti Havva anamız babamız. Öz anamız öz öz. Kur'an'da sabittir. Çıkacak bir tanesi şarkı adı altında. He, savunmalar da hep aynı. Sanatçı kardeşim şarkı söylüyor. İyi sanatçı, biz de şarkı yapalım. Ana avrat söyleyelim biz size. Olur mu? Soruyorum kardeşim. Tamam ben fikir verdim. Şimdi ben şimdi kendi kendime diyorum. Benim işim en kısa zamanda bir şarkı çekeceğim. Şarkı söyleyeceğim. Hepinize sayacağım, söveceğim. Olur mu? Hadi bakayım delikanlıysanız bir şey deyin. Şarkı kardeşim ne var bunda ya? Allah Allah. Şarkıda mı söylemeyeceğiz? Bu ülkede şarkı özgürlüğü yok mu? Fikir özgürlüğü yok mu? Ben bir şarkı yaparım size. Yemin ediyorum sokağa çıkamazsınız. Kusura bakma kardeşim. Sen kalkacaksın benim öz anama, öz babama cahil diyeceksin. Ayet inkar edeceksin. İslam'a saldıracaksın. Allah'a söveceksin. Ondan sonra kalkıp delikanlı gelecek. Adamın aklını alırlar. Kusura bakmayacaksın.
Adamın aklını alırlar. Öyle bir dünya yok. Allah Allah. Bugün kalkıyorlar çıkmış oradan Twitter'dan etmedikleri laf yok ya. O sanatçı müsveddeleri. Ama elhamdülillah bak bugün Cübbeli Ahmet hocam çok güzel bir laf söyledi. Bu Ali Babacan'a füze attı resmen. Bugün dedi iki tane oy alacağım diye anasını babasını satan yarın dedi nelerini satar. Of. Dedim hocam yavaş füze attın ya. <laughs> Vallahi yani Cübbeli Ahmet hocam bildiğin füze atmış yani. Olması gereken bu kardeşim. Az bile yapmış. Az bile yapmış. Cübbeli Ahmet hoca az bile söylemiş. Ya bana kalsa dümdüz giderim. Benim Twitter'ım yok. Twitter kullanmıyorum. Gerek de yok. Zaten her mecradan uğraşıyoruz. Bir de Twitter'la uğraşmayalım diyoruz. Ama gereken cevabı vermiş. Allah rızası için konuşuyoruz. Biz dinimize sahip çıkmazsak. Ya biz öz anamızı. Ya ben Allah için soruyorum ya kardeşim ya. Bugün Sezen Aksu. Müslümanlara sorun. Bu sorumsuz. Vurdum duymaz. Sesi çıkmayanlara soruyorum. Sezen Aksu senin öz ana babana isim vererek cahil dese, şarkı yapsa ne yaparsın? Mahkemeye veririm kardeşim. Sen kimsin benim? E, Hazreti Adem, Hazreti Havva senin öz babandan da öz ya. Öz kardeşim Kur'an'la sabit, ayetle sabit, her şeyle sabit. He? Eğer ki buna bir Müslüman olarak hala ses çıkarmayan biri varsa imanından şüphe etsin. Net. Hala bu meseleyi duyduğu halde. Bakın bir daha söylüyorum. Sezen Aksu'nun bu kelimeden duyduğu halde, bu kadar İslam düşmanlığının bir araya geldiğini gördüğü halde Allah için bir paylaşım yapmayan Müslüman imanından şüphe etsin. O kadar büyük konuşuyorum. Evet, o kadar. Hatta az bile konuşuyorum. Dedim ya, adam anasına küfretse adamı öldürüyor ya. Yalan mı? Babasına iki kelamese sen kimsin lan benim babamı ana... Ya adam orada senin atana ya. Hazreti Adem'e <laughs> Allahu Ekber ya. Cahil ki. Ya arkadaş hadi bir gavurluk ettin diyelim. Diyelim ki bir gavurluk ettin. Ki bakıyorsun. Bak ki bakıyorsun kardeşim. Ötesinden de ötesine daha da ilerliyorlar. Bak arkasından gelen saldırılar gittikçe artıyor. Ne demek şimdi gittikçe artıyor saldırılar? Birileri konuşmaya devam ediyor. Bakıyorsun onu savunanlara, onu savunanlar daha da işi ilerletiyor. Bak onu savunanlar işi daha da ilerletiyor. Nasıl yapacağız? He? Arkadaşlar şunu Allah için sormak lazım birbirimize. Şu anda kardeşler he, bak bir tane Serdar Kuzuoğlu denen bir şahıs çıkmış. Bak Serdar Kuzuoğlu şimdi kardeşim attı hemen bana. Serdar Kuzuoğlu denen şahıs bir Hazreti Adem'e salak aptal diyor. Bak şimdi geldi. Bak Eren kardeşim attı şu anda bana. Canlı yayında Eren kardeşim bana attı. Şu anda kontrol ediyorum. Şu anda Twitter'da T T'miş. Serdar Kuzuoğlu Ne oğlu olduğunu işte söylüyorum, anlayın yani. Ne oğlu bunlar? Kimin oğlu? Bizans'ın oğlu mudur? Neyin oğludur? Geçen gün çıkmış o Nevra Serezli midir? Nevra Serezli eski video bin dokuz yüz seksen sekiz, onu da Cenk Umeyr kardeşim paylaşmış. Hazreti Adem'e neler neler, Allah ya Rabbi. Ya diyor ki Hazreti Adem Hazreti Havva'ya nokta nokta yaptı diyor ya. Evet, ben orayı söyleyemiyorum. Aynen böyle diyor sahnede. İşte erkekler bu diyor. Adem diyor baktı diyor canı sıkıldı diyor. Hav Havva'yı diyor sıkıştırdı kenarda diyor ya. Allah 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 Allah. Arkadaşlar vallahi bir şey söyleyeyim mi? Hiç musibet, hiç bela aramayın. Bak, hiç musibet, hiç bela aramayın. Daha yeter bu bize. Bak bir daha söylüyorum. Başımıza taş yağacakmış, o gelecek. Hiç beklemeyin. Mahşere bu sessizlik, bu bunlara göz yummak bize yeter. Sen Müslümansan, sen bunlara ses çıkarmıyorsan gavurdan da gavursun kardeşim. Net konuşuyorum. Evet kardeşim. Gavurdan da gavursun. Sen Müslüman olarak bu duruma, ya şimdi ağzıma laflar geliyor da işte konuşamıyorum. Yani var ya, ha görüyorsun neler neler çıkıyor. Kimler daha çıkacak piyasaya? Bunları biz Müslüman zannediyorduk. Değil mi? Ne Müslümanı be? Memleketin yüzde altmışı kafir olmuş be. Açık konuşuyorum bak. Açık konuşuyorum. Yüzde altmışı kafir olmuş. Nokta. Yok öyle yüzde doksan. Ne yüzde doksan dokuzu be? altmışı kafir diyorum, hala konuşuyorlar oradan ya. Bir insan bunu yapar mı ya? Bu, bunu alkışlayan dinden çıkıyor. Kardeşim alkışlayan. Sen ne konuşuyorsun ya? Alkışlayan ya. Ya sen de hala. Adamın ayarlarını kaçırmayın be kardeşim burada ya. Alkışlayan gavur oluyor be. Adam orada İslam'a küfür edecek. O da ha ha şak şak yapacak. Müslüman mı kalacak? Ben soruyorum kardeşim, nasıl Müslüman kalacak? Adam Allah'a küfür edecek. Orada ha ne kadar komik. Bak bakayım Müslüman kalabiliyor musun? Bak bakayım, çık bakayım mahşerde Müslüman mısın, kafir misin? Allah için sesini çıksın. Allah için sesini çıksın. Sabrediyorum. Evdeyim, sesim çok çıkmıyor. Cuma'ya inşallah. İnşallah Cuma'ya var ya ben bak nasıl ses çıkacak. Allah'ın izniyle hiç merak etmeyin. Konuşacak daha çok şey var. <laughs> Bu kafirlerin pislik adıyla boğazımı kirletmek istemiyorum. Allah Celle Celaluhu Hazreti Adem babamızı aleyhisselam, Hazreti Havva anamızı aleyhisselam sevenlerden eylesin. Şefaatlerine nail eylesin. Amin. Kardeşim buna amin diyeceksin ya. Bırak şu gavurları ya. Bugün onlara laf edenlerin hepsi dinden imandan sıyrılıyor kardeşim. Kimse kusura bakmasın. Konuyu da çok uzatmayacağım. Gerekeni daha söyleriz. Video yaparız, hiç merak etmeyin. Sözümüzü esirgemeyiz.